ArsızBela
Araf Prime,
Feat Nefes ve sonikaz iki bin on bir.
Esselam on altı Records, Beatmaker Hayalet, yeah.
Kalmasın hatırası yüreğimde sancıları, eğer bir gün severse yalancıdır, yalan, yalancıdır.
Sen benimle olmasan da ben seni özlerim. Seni severken sevmiyorum diye nasıl söylerim? Kaderimin oyunu şimdi bedeni zorluyor. Sen yoksun ya kalbim atıyor, hiçbir şey fark etmiyor. Deliye döndü lan bu adam, için hiç mi sızlamıyor? Sakinim be bu aralar, geçenlerde evi dağıttım. Senden kalan her bir şeyini at.